Parti Belediye Başkanı adayı Sayın Hamdi Sedefçi bir Cumhuriyet Halk Partisi tarafından bir anket yapıldığını ve anket sonuçlarının sizde olduğunu ama bunu kamuoyuyla paylaşmadığınızı söylüyor.
Evet.
Paylaşılmıyor dendi. Böyle bir anket var mıdır?
Şu zamana kadar niye cevap vermedim? Bizler çünkü kendisi gibi laf değil, iş üreten insanlarız. Öncelikle işimize bakıyoruz, siyasetimizi yapıyoruz, halkımızla iç içeyiz. Bunlara gerçekten de cevap verme lüzumu görmemiştim bu dakikaya kadar. Ama şunu görüyorum ki şahsi hesaplaşmalar üzerinden bizim partimizi yıpratmaya çalışıyor. Açıkçası buna da üzülüyorum. Kendisi bize demiş ki A K P'yi buradan aradan çıkartmaya çalışan partidir bunlar. Şimdi sizlerin huzurunda ben de ona soruyorum. Ben mi ikidir başka partilerden aday olup A K P'nin ekmeğine yağ sürmeye çalışıyorum yoksa o mu? Üçüncüye başka bir partiden, Cumhuriyet Halk Partili kimliğimle siyaset yapıyorum diyen bir adam, üçüncüye başka bir partiden aday oluyor ve burada diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi A K P'nin ekmeğine yağ sürüyor. Yani tam anlamıyla e, cevap vermeye değer gördüğüm bir durum değil. Bunun dışında kendi konumuza gelecek olursak esas anket dediği şey bizim avucumuzun içinde, yüreğimizde. Biz insanlarla her gün iç içeyiz, beraberiz. Filiz Başkanım burada değerli parti büyüklerimizle beraber. Biz insanlardan o samimiyeti görüyoruz. İnsanların bize olan teveccühünü görüyoruz. Sürekli olarak bize saldırılıyor. Doğaldır. Meyve veren ağaç taşlanır. Bunu böyle değerlendiriyoruz. Kimseyle kavga etmemeye çalışıyoruz. Ama bu bize hakaret edilmesini ya da bizim hakkımızda olumsuz şeyler söylenmesini kabul ettiğimiz anlamına gelmiyor. Hiç merak etmesin. Kimin bu ilde AK Parti'ye yandaşlık yaptığını halkımız biliyor. Zaten pazar günü de bunun cevabını verecektir.